Kasım ayının üçüncü haftasında geçiş yaptık. Kasım ayının üçüncü ha- pardon, ah, özür dilerim. Kasım ayının son haftasına geçiş yaptık. Kasım ayının son haftasında Terazi burcu kadınlarına ve Terazi burcu erkeklerine Kasım ayının son haftasında gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Terazi burcu kadınları ve erkekleri, dolunaylı bir süreçten geçiyoruz ve Kasım'ın son haftasında dolunay tamamlanıyor. Yeni aya geçiş yapıyoruz ve bu yeni ayın etkisiyle birlikte bakalım Terazi burcu kadınları ve Terazi burcu erkekleri bu yeni ayda nasıl etkilenecek? Potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, aileniz ve akrabalarınızla olan iletişimlerinizde kartlarım Terazi burcu erkekleri ve Terazi burcu kadınları için neler söyleyecekler hep birlikte göreceğiz. Sevgili Terazi burcu kadınları, Kasım ayının son haftasında farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise, dikkat edilmesi gereken ya da bir mesaj gelecek ise Terazi burcu kadınları için kartlarımdan bunları göstermesini, söylemelerini rica ediyorum. Terazi burcu kadınları Kasım ayının son haftası itibariyle. Evet. Ay ay Terazi burcu kadınları, sizin artık e, bazı kuşkulandığınız olaylar, bazı şüphelendiğiniz olaylar, bazı artık e, acabalarla savrulduğunuz zaman dilimlerinin yerini ay zannedersem ki büyük bir ihtimalle bu hafta e, yapabilirim. Ben de yapabilirim, ben de başlayabilirim, ben de gidebilirim. E, ben de bu alanda yetkiliyim, öğreticiyim, öğretebilirim, öğrenebilirim, e, girişimci, katılımcı olabilirim ya da gelen insanları dinleyebilir ve onlara bildiklerimi öğretebilirim zihniyetiyle bir toparlanma sürecine geçiş yapmışsınız Sayın Terazi burcu kadınları. Aynı zamanda öyle bir e, alanda çalışıyorsunuz, öyle bir iş, öyle bir proje, öyle bir alan üzerindesiniz ki bu hafta sanki bütün yönetim, idare, e, para hususundaki harcamaların, e, ana kasa, e, muhasebe sizsiniz ve bu alanda e, insanları koordine etmek, insanları şekillendirmek, insanlara bir şeyler söyleyerek o söylediğiniz konu hakkında e, durumu e, toparlamak tamamen Terazi burcu kadının üzerinde. Ve Terazi burcu kadınları artık çalışmanın hayatında önemli bir yerindeki o e, yerini Çalışmanın güzelliğini, çalışmandan aldığınız haz ile birlikte işine sıkı sıkı bağlanan, işinde tutarlı davranan, işinde güçlü bir kadın portföyü çizen bir terazi burcu kadını var karşımızda. Terazi burcu kadını aslında yeni bir iş kabul etmiyorsunuz. Çünkü o kadar yoğunsunuz ki, o kadar çalışmanız, o kadar e, sirkülasyon var ki bu sirkülasyon, bu sirkülasyonda sizin e, derece itibariyle e, bir tık yukarıya çıkmanız, e, daha çok para kazanacağınız bir mevkiye yükselişiniz bu hafta itibariyle söz konusu sayın terazi burcu kadınları. Güzel paralar kazanıyorsunuz. Yaptığınız iş ya da e, konumlandığınız alan neresiyse gideceğiniz ya da görüşeceğiniz her yerden e, güzel anlaşmalar yaparak güzel meblağlar kazanabileceğiniz anlaşmalara imza atıyorsunuz. Bir takım araştırmalarınız var yalnız. E, bir takım bilgi sahibi olmanız yerler var. Peki bazı dedikodular canınızı sıkıyor. Bazı dedikoduların peşi ardına düşmüşsünüz. Bunlar aslında gerçek mi değil mi, ne kadar doğru ne kadar yanlış hususunda ekstra bir zaman harcama olaylarınız olabilir. Çünkü bazı aklınızdaki soru işaretlerin çözülmesi için böyle derin arayışlar içerisine geçip eski defterleri açarak eski imza sürkülerini ya da eski faturaları gündeminize alarak, ya ben bu faturayı ödemiştim, nasıl bu fatura gündemime gelir, ya da e, bu konuyla ilgili biz böyle konuşmamıştık, bir dakika ben hani evrakların tekrar kontrol edeyim diyerek böyle hani bu şekilde bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz ya da etrafınızdaki insanların yapmış olduğu yanlışlıkları düzeltmek için eski olan, yani yeni tarih ya da e, uzun vadeli bir tarih değil bu. Yeni bir tarih ama yakın geçmişten bahsediyorum. Yakın geçmişte e, sanki böyle e, yanlış anlaşılmalar, yanlış imzalar ya da yanlış faturalanmış bazı durumların gündeme gelmesiyle ya da ödemiş olduğunuz faturanın ödenmemiş olarak gözükmesiyle birlikte birazcık canınız sıkılabilir. Onun haricinde güzel paralar kazanacağınız iş bağlantılarınız bu hafta itibariyle gündemde. Çünkü siz artık bir takım olayların hayata küskün tavrınızın sıyrılıp, sıyırıp at, atıyorsunuz bu hafta. Artık diyorsunuz ki çalışacağım, çalışmaya başlayacağım, çalışmak istiyorum. Ben e, çalışan bir kadın iseniz çalıştığınız alanda da yükselmek için sanki böyle canla başla işinize e, dört elle sarılan bir yengeç e, terazi burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ve terazi burcu kadınları, hangi iş üzerindeyken, üzerindeyseniz bu, bu işin ciddi anlamda sorumluluğunu e, tam anlamıyla alabilirseniz, dört dörtlük, hani başkalarına da farklı işleri göndereyim ya da e, onu da bu yapsın, ben ne yapacağım ya, ben kendi işimi yapıyorum, yeter benden bu kadar paso dediğiniz, hani böyle daha önce üzerine düşmediğiniz bir takım çalışma arkadaşlarınızla pasladığınız olaylar var ise bu hafta o olayları pek fazla paslamayın birbirine. Kendi işiniz neyse sonuna kadar arkasında durun, sonuna kadar e, mücadele verin. Çünkü çok güzel paralar, çok güzel mevki yükselişleri bu hafta itibariyle size olacakmış sayın e, Terazi burcu kadınları. Ama dediğim gibi bazı, e, çok çabuk düşünmeniz gerekli. Çok e, ani kararlar almanız gerekli. Çok e, üzerinde yoğunlaşıp da işte öyle mi yapalım, böyle mi yapalım, gitsek mi, gelsek mi falan bir karar vermeniz lazımmış ve bu kararda çok acele vermeniz gerekiyormuş. Bu acele verdiğiniz kararlar tabii ki sizin artık kararınız olduğu için e, bu karar sizin sorumluluğunuzda oluyor ve bu sorumluluğunu da yerine getirin. Hani öyle yapalım, böyle yapalım derken e, herkesi toplayıp da daha sonradan ben vazgeçtim derseniz kesinlikle ve kesinlikle kazanım yerine eksi bakiyelere düşeceğiniz zaman aralıklarına da hazırlıklı olun. Yani ne, ne ise konumlandığınız durum, bu durumla ilgili bütün e, olasılıkları da göz önünde bulundurun der kartlar sayın Terazi burcu kadınları için. Bir eğitim sürecinizin de tamamlanarak, bir sertifikayı alarak ya da e, bir konu hakkında artık uzmanlaştığınız alan hususunda, uzmanlaştığınız alan neyse bu uzmanlaştığınız alanla ilgili olan kısımda sizin bir e, para beklentiniz, para, yükselişiniz ya da parayla ilgili bir getiriniz, bir işle ortaklığınız, bir iş alımınız, bir e, güzel bir anlaşmaya imza atacağınızın haberini verdi kartlar Terazi burcu kadınları için. Güzel yani, çok güzel. Aşk hayatınıza baktığım zaman, aşk hayatınızda biraz önce dedikodulardan bahsettim ya. Evet, gerçekten bu dedikodular sizin canınızı sıkacak. Bu erkek arkadaşınızla ya da hayatınızda bulunan adamla ilgili olan süreçte sanki şey yapıyorsunuz, dedikodunun doğruluğu hakkında ne dedikodusu çıktıysa sizi rahatsız eden ve sizin enerjinizi bozan bu durum, biraz önce dedim ya, kariyer yaşantınız hani faturalanmış ama gündeme alınmamış, ödenmemiş gibi böyle canınızı sıkan, aşk hayatınızda da e, dedikodu mahiyetinde olan bir durumla ilgili e, bir şeyin peşi ardına düşmek eylemleri içerisinde bulunabilirsiniz bu hafta. Ne kadar doğru bu dedikodu, ne kadar yanlış olma hususunda sanki böyle bir ajan gibi erkek arkadaşınızın peşine düşüyorsunuz. Çok böyle e, kıvrak zeka, kıvrak hareketlerle sanki böyle telefonunu kurcalamak, şifrelerini çözmek, e, işte peşi arkasına düşmek, hangi yerden ne, nasıl ya da böyle e, araç kiti taktırmak gibi böyle hani böyle uçuk kaçık işlerle uğraşabileceğiniz bir zaman aralığı da var aslında. Hani e, aşk hayatınızda birazcık kur, kuşkulanma evresindesiniz. Biraz dedikodu peşine düşmek ya da erkek arkadaşınız ya da hayatınızdaki adam sizden soğudu ise bunun nedenini araştırmak için bir takım araştırmalara geçiş yapıyorsunuz. Aldatılıyor muyum? Başka kadın mı var? Ee, benim neyim eksik? Neden rahatsız? İlişkimizde gitmeyen durum ne? Ee, akrabalarımla ilgili problemler, şunlar bunlar derken sanki birazcık o sorunların üzerine yoğunlaşacağınız bir zaman süreci de sizi bekliyor aşk hayatınızla ilgili Sayın Terazi Burcu kadınları. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Terazi Burcu erkeklerine. Sevgili Terazi Burcu erkekleri, Kasım ayının son haftasına geçiş yaptık. Kasım ayının son haftasında Terazi Burcu kadınlarına gelen mesajlar gibi farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise Terazi Burcu erkeklerinin kartlarımdan bunu söylemelerini, göstermelerini rica ediyorum. Terazi Burcu erkekleri Kasım ayının son haftası itibariyle. Aa, sizin de aynı. Terazi Burcu erkekleri, sizin de bu hafta kariyer yaşantınızla ilgili yükselişiminiz ve yeni bir işle mücadele, yeni bir iş değil. Şu an hangi kariyer yaşantısı üzerindesiniz? O işle ilgili bağlantılarınızda inanılmaz derecede e, para kazanacağınız bir bütçeye hazırlıklı olun. Mesleki anlamda bir e, paradan gel gelişinden, bir e, paranın e, size akışıyla ilgili bir sirkülasyondan, sanki bir iş bağlantısının size okey verilmesiyle, e, bir iş bitimiyle, para, para e, maliyetinizin yükselmesiyle ilgili bir durumdan bahsediyor kartlar. Bir iş bitimiyle, e, iş, e, iş sonlandırılmasıyla hanenize gelecek toplu paradan bahsediyor kartlar. Kariyer yaşantınızda inanılmaz derecede bir yükseliş var.
Daha önceden üzerinde çalıştığınız, konumlandığınız ve kariyer yapmak istediğiniz alanda yükseliminiz, derece almanız, derece itibariyle daha mevkice yükselişiniz bu hafta itibariyle söz konusuymuş. Hatta ve hatta rakip olan, aynı firmada çalıştığınız bir kadın var ise bu kadının işinin sonlanması ile ilgili bir durumdan bahsediyor kartlar. İş, iş arkadaşlarınızla aynı alanda çalıştığınız bir kadın varsa bu kadının işine son veriliyor bu hafta ve siz o kadının yerine geçiyormuşsunuz. Bilginiz olsun. Artık sizin e, netlik kazandığınız ve artık sizin gerçekten potansiyel gücünüzü hissettirdiğiniz bu zaman aralığında hiçbir rakibi tanımadığınız ve gücünüze güç kattığınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Sayın Terazi burcu erkekleri. Terazi burcu erkekleri bu hafta hangi alanda çalışma üzerinde yoğunlaşır iseniz, gerek mimari, gerek, gerek sanatsal, gerekse çevresel, gerekse doğasal, e, gerekse e, edebiyat, gerek işte, işte müzik, hangi alanda kendini yoğunlaştırırsan bu hafta o alanda inanılmaz derecede e, yükselimde olacaksınız. Bu hafta inanılmaz derecede hangi alanla yoğunlaşırsanız oradan para kazanacaksınız. Bunlar ileriki süreçte size para kazandıracak şeylermiş. Bu hafta hangi kariyer yaşantınızda da eğer ki bir e, ne diyeyim, emlak, emlaktan mı bahsedeyim? Bir e, ticaret erbabından bahsedelim. Böyle hani kamu sektöründen değil de kamu sektöründe de aynı şekilde çalışan e, bir kişinin e, kendi alanında derece itibariyle aynı mevkide çalışan bir kadın var ise bunun bu kadının e, işten ayrılmasıyla, kovulmasıyla ya da hasta olmasıyla, işe gelmemesiyle ilgili alanda kendinizi gösterebileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlar. Bu kadın işe gelmeyecek ve siz onun konumlandığı yere geçiş yapacaksınız bu hafta itibariyle. Başka bir rakip firma, ay şöyle. Başka bir rakip firma, proje muallakta askıda kaldıysa o iş sizin. Siz o firmayı bu hafta ekarte ediyorsunuz. Yani bir yere iş görüşmesinde geçtiyseniz ya o kadını alırlar, beni almazlar. Kadın her zaman daha seksi ve daha hani iş bitirimi yüksek diye düşündüğünüz o karamsar süreci maalesef ki e, yanlış düşünmüşsünüz. İnşallah da yanlış düşünmüşsünüzdür. İnşallah da siz alırsınız Terazi burcu erkekleri. Çünkü size e, bir lütuf geliyor bu hafta. Bu size bir şey lütfedilecek ve lütuftan dolayı siz bir para kazanıyorsunuz ve bu paranın kazancıyla birlikte derece mertebesiyle yükselişiniz söz konusu. Kadın arkadaşınızla aşk hayatınıza baktığım zaman aşk hayatınızdaki kadın arkadaşınızla ayrılır, ayrılmanız, e, söz konusu bu hafta. Bu hafta sanki böyle birazcık fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. E, duygusal anlamda birbirinizi tatmin edemeyeceğiniz durumlar olabilir. Çünkü akrabalarınız, arkadaşlarınız ilişkiniz hakkında çok dedikodu yapmışlar. Çok böyle dile gelmeyecek ya da bahsedilmeyecek olayları o kadar çok gündeme almışlar ki hani böyle birazcık zaman aralığı verelim, birazcık daha böyle e, mesafeli davranalım diyebileceğiniz bir sürece geçiş yapmış olabilirsiniz. Bu da insanların hani ağzı kapansın, ilişkinize fazla müdahale etmesinler diye hani böyle kendinizi çektiğiniz bir zaman sürecinden bahsediyor kartlar Terazi burcu erkekleri için. Terazi burcu erkekleri artık e, bu hafta e, o toplu para elinize geçiyor ve o toplu parayı değerlendirmek için ustalaştığınız, e, hangi kariyer yaşantısında yaşıyorsanız o alanda e, yeni ürünler almak, yeni ürünler, e, yeni ürün, yeni ürünleri tanımak, yeni bir aleti, yeni bir teknolojik aleti bünyenize alarak o alanda kendinizi geliştirmek ya da yeni bir e, programı benimsemek için o alanda çalışmalar yapmak, daha çok kendinizi geliştirmek adına eylem ve etkinliklerde bulunacağınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Çok iyi de yapmışsınız. Bu size daha sonradan bir para kazandıracakmış, bir bütçe sağlanıyor bunun yüzden. Ne kadar çok kendinizi bu alanda geliştirebiliyorsanız, ne kadar çok verimli davranabiliyorsanız o kadar da doğa size verimiyle, bereketiyle size tekrar geri dönecekmiş. Bunun farkındalıklarında ve bilincinde olun der kartlar Terazi burcu erkekleri için. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.